Tekrardan selamünaleyküm kıymetli dostlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Dün akşam Yahudi bir gazetecinin bir haberini gördüm. Haberde yazan şey şuydu. İlk yarıda Filistin'i, ikinci yarıda İran'ı, finalde ise Türkiye'yi alacağız. Besbelli bir tehdit vardı. Yani hazırlanın biz geliyoruz gibisinden. Kaldı ki gelmeleri biraz absürt. Gelemeyeceklerini düşünüyorum ben. Ama konu şu. Konu Türkiye'ye gelip gelmeleri değil. Konu şu. Konu Filistin benim davam değildir diyen milliyetçiler, ülkücüler, laikler, herhangi bir kesim, yani hepsine sesleniyorum. Benim davam değil diyen herkese sesleniyorum. Artık sizin davanız olmaya başladı. Artık sizin davanız olmaya başladı çünkü adamlar açık açık sizi tehdit ediyor. Bizim zaten davamızdı. Kendine mümin diyen herkesin davasıydı. Kendine insan diyen herkesin davasıydı daha doğrusu. Fakat ayrım yapmamamız lazımdı. Siz yaptınız bunu. Şimdi sorun şu. Siz Starbucks'larda, Burger King'lerde kan içiyorum falan, hatta bebek kanı içiyorum, yok şunu yapıyorum bunu yapıyorum diye diye paylaşımlar yapıyordunuz. Şimdi sorun size geldi. Boykot yapmaya başlamanız lazım. Üstelik siz boykot yaparken, yani boykotun anlamı şu. Kardeşim ben bu ürünü seviyorum, bu ürünü destekliyorum, diğerlerinden daha iyi görüyorum. Bu ürün üretilmeye devam etsin. Parası da oraya gitsin. Siz parayı oraya gönderdikçe orası size böyle tehditler yapmaya devam eder. Sizi tehdit etmeye devam eder. Yani korkacak, çekinecek bir şey de yok. Çünkü siz onlara fon sağlıyorsunuz, siz onları destekliyorsunuz. Onları destekledikten sonra onlar da hayli hayli bunu yapar. Şimdi soruyorum. Milliyetçiler asıl milliyetlerini mi destekleyecekler? Yoksa bizim bilmediğimiz kendi milliyetlerini mi destekleyecekler? Yani kim olduğunuza bir karar verin. Ona göre kimi destekleyeceğinizi, hangi milletten olduğunuzu biz de bilelim.